Yeryüzünde dikkatle baktığımız zaman bütün kafirler, Allah'ın kafirler diye sıfatlandırdığı insanlar kitaplısıyla, kitapsızıyla. Çünkü kafirler tabiri kelimesi iki şekilde Kur'an'da ifade ediliyor. Kitaplı kafirler var, bir de kitapsız kafirler var kitaplı kafirlere Kur'an-ı Kerim şöyle hitap ediyor. Şu kelimeyi kullanıyor. Ehli kitap. Lem yekun illezine keferu min ehlil kitabi. Bakınız. Vel müşrikine münfekkine hatta te'tiyehumül beyine. Ayetler gayet açık. <İnylik> İnnellezine keferu min ehlil kitab. Bakın ehli kitabın kafirleri yani kitaplı kafirler demek kitaplı kafirler ellerinde bir kitap var Amerika'nın elinde bir kitap var dini bir kitap var Almanya'nın elinde Fransa'nın elinde İsviçre'nin elinde bir kitap var nedir bu kitap hepiniz biliyorsunuz İncil adında bir kitap İncil diye geçiyor Kur'an'da ifade edilmiş. Ancak tabi geçen de ifade ettiğim gibi bu İncil adındaki kitap kesinlikle Kur'an'ın beyanıyla, açıklamasıyla iman etmek zorundayız ki Kur'an'da olduğu için tabi. Bu İncil kitabı Allah'tan geldiği gibi sabit olan kitap değildir. Müminlerin bunu çok iyi anlaması lazım. Bundan dolayı adı İncil de olsa bu İncil kitabına sahip de olsalar Allahu Teala bu kişileri kafir olmaktan kurtulamazlar diyor. <Sessizlik> İnnellezine keferu min ehlil kitab ehli kitap kafir oldular diyor ellerinde İncil kitabı olanların hepsi o İncili bırakıp Kur'an'ı almadıkça Hazreti İsa'ya iman ettikleri halde onun müjdelediği son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik etmedikleri müddetçe Hristiyanlar kafir olmaktan kurtulamazlar diyor. اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ Senedimiz bu ayet. Bu ayeti de kimse aksi yorumlayamaz. Hiç kimse bunun aksini söyleyemez. Bundan dolayı kitaplı kafirler deyince aklınıza Hristiyanlar gelecek, bir de Yahudiler gelecek. Şimdi Yahudilerin de elinde bir kitap var. Onun da adına ne diyoruz siz söyleyin. Tevrat ahdi atif diye geçiyor. Ama yine Kur'an'ın açık beyanıyla ifadesiyle vellezine hadu kelime am ayetiyle bugünkü Tevrat'ın Allah tarafından Hazreti Musa'ya gönderilen kitap olmadığını Allah söylüyor. Daha kimsenin beyanatına bir ihtiyacımız yoktur. Bugünkü Tevrat Allah'ın gönderdiği Tevrat'ın aynısıdır diyen vallahi kafir olur, billahi kafir olur. Niye? Kur'an'ın verdiği raporu tekzip etmiş olduğundan dolayı. Kur'an öyle değildir diyor. Bizim başımız Kur'an'a bağlıdır. Bizim kalbimiz Kur'an'a bağlıdır. Bizim senedimiz Kur'an'dır. Hüccetimiz Kur'an'dır. Delilimiz Kur'an'dır. Dikkat buyurun. Kitaplı kafirler, bütün Yahudiler bu kelimenin içine girer. Bütün Hristiyanlar Katolikleriyle, Ortodokslarıyla, Protestanlarıyla, Keşişler, Efendim Papazlar, Patrikler, Papalar, Kardinaller, Başpiskoposlar, Allah bir sürü hergele. Hepsi kitaplı kafir. Bugünkü papa Kur'an-ı Kerim'e göre vallahi kafirdir. Bugünkü patrik kafirdir. Hazreti Muhammed'in can düşmanlarıdır. Müslümanlar konuya böyle bakması lazım. Kur'an'a iman edenlerin böyle inanması lazım. E ne yapalım? Allahu Teala böyle takdim ediyor, böyle ifade ediyor. Bir din hocası olarak Kur'an'ın takdirinin takdiminin dışında bir şey söyleyemezsiniz ki. O zaman Kur'anla çatışırsınız. Kur'anla çatışmak demek Allahla çatışmak demektir. E başka çaremiz de yoktur. Allahla Kur'anla çatışamayacağımıza göre e Hristiyanlarla çatışacağız. Ne yapalım? Hristiyanlarla çatışmayalım diye Allah'la mı çatışalım? Buna imkan yoktur.